Dışarıken gücünün sonsuz olduğunu sanırsın.
Kalelerin ve askerlerin seni korur sanarsın. Bir an gelir, en güvenli olduğunu hissettiğin vakitte biz ortaya çıkarız.
En güçlü olduğun anda mağlup olursun. Askerlerin, topların, kılıçların
Kılıçların seni korumaz olur. Bu mektubu okurken boş bir tehdit sanarsın.
Ama bu mektubu okuduğun için yenileceksin. Ne diyor bu adam? Ne oluyor? Doğru yap.
Zafer inananlarındır.